Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o efendim mahşer arazisinde herkes kendi derdiyle meşgulken insanların nefsi nefsi dediği bir ortamda 7 grup insandan bahsediyor ki bu 7 grup insan arşın altında gölgelenecek, nurdan kürsülerde ağırlanacak, özel olarak VIP protokolde yerlerini alacaklar. İşte bunlardan bir tanesi de وَشَابٌ نَشَأَ فِي عِبَادَةِ Rabbi, gençliğini Allah yolunda geçiren kimse de protokolde ne yapıyor? Yerini alıyor. Hem de ikinci sırada. İmamün adilün, adil imam bir. İkincisi وَشَابٌ نَشَأَ فِي عِبَادَةِ Rabbi, gençliğini Allah yolunda geçiren kimse. İyi ya da kötü yapılabilecek her şeyi yapabilme gücü var. O imkanı da var. Şeytan da zaten isyana davet ediyor. Şeytan zaten günaha davet ediyor. Her taraf fitne furyası var. Tüm bunlara rağmen istikamet üzere yaşayan bir genç düşün. Allah'ın verdiği gücü, kuvveti Allah'ın yolunda harcıyor. İbadetle harcıyor. Her türlü melanete bulaşabilme imkanı var. Ortamı var, fırsatı var. Ama inni ehafullah, Allah'tan korkarım. Mevla'nın çizdiği haddi hududu geçemem, geçmem diyor. Zaten böyle bir genç şu devirde istikametini bozmayan, harama helale dikkat eden, namazında, ibadetinde, taatinde olan bir genç, işte sana Allah'ın evliyası.